Herkese merhabalar. Ben Doktor Ali Kaan Ataman, Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde acil tıp uzmanıyım. Bugün sizlerle sıcak çarpması konuşacağız. Özellikle yaz aylarında hepimizin en büyük derdi sıcaklar. Nedir bu sıcak çarpması? Özellikle dediğim gibi yaz aylarında olan, çoğu zaman ateşi kırk derecenin üstüne çıkaran ve ciddi ortamda uzun süre sıcak ortam maruziyeti sebepli ve tedavi edilmezse ciddi bir klinik tabloya yol açan, hastaneye yatmaya gerektirebilecek bazı semptomlara sebep olabilecek bir durum. Bunu her ne kadar özellikle yaz aylarında desek de hani sıcak ortamlarda çalışanlarda, ağır işte çalışanlar bunu on iki ay boyunca yaşayabilir. Sıcak çarpmasının belirtileri nelerdir? Az önce de bahsettim. En ufak bir baş ağrısı, baş dönmesinden mide bulantısına, kusmaya, sıcak kuru bir cilde ilk önce terleme, sonrasında ciddi su kaybına bağlı olarak sıcak ve kuru bir cilde kadar giden halsizlik, sinirlilik, titreme, en kötü durumda artık kişinin bilincini kaybettiği baygınlık ve komaya kadar giden bir durumdur sıcak çarpması. Bunu belki de hepimiz yaşamışızdır. Yani ciddi sıcak bir ortamda, sıcak bir e, günde eve geldiğimizde oluşan baş ağrısı, vücutta kızarıklıklar, hafif bulantılar hepimizin başına gelmiş olabilir. Ama dediğim gibi eğer müdahale edilmezse çok sıkıntılı durumlara yol açabilir. Peki özellikle kimler riskleri altında? Sıcak alanlarda çalışanların dikkat etmesi gerek. Bunlar kimler? İnşaat işçileri, fırın çalışanları, cam işçileri, atıyorum bisiklet ve motosiklet kuryeleri, motosikletle kuryelik yapan kişiler, onun haricinde maraton koşucuları ciddi anlamda risk altında. Kimlerin daha çok dikkat etmesi gerek? Ee, özellikle altmış beş yaş üstü yaşlılar ya da beş yaş altı çocuklar ve bebekler. Yani bunlar aslında e, su kaybının olduğunu ya da sıcakla ilgili rahatsızlık yap, e, oluştuğunu çok da söyleyemeyeceklerini düşünürseniz e, bu tarzda hani beş yaşın altındaki çocuklarımız, bebeklerimiz sıcak çarpmasıyla alakalı semptom yaşasa da onların bu huzursuzluklarının neye bağlı olduğunu tabii ki de normal erişkinler kadar anlayamayabiliriz. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerek. Başka peki şeker hastaları, yüksek tansiyonu olan hastalar ciddi anlamda sıcak çarpmasından etkilenebilir. Yine gebeler, çünkü normal şartlarda vücutta e, normal bir Erişkin e, insanın farklı bir metabolizmasına sahip olan gebeler e, sıvı dengesizliğine daha e, erken yanıt veriyorlar ve e, daha erken semptomlar gösterebiliyorlar. Onun haricinde bazı idrar söktürücü ilaç kullananlar, kan sulandırıcı ilaç kullananlar, kalp ilaçları kullanan e, insanlar sıcak çarpmasından çok daha e, kötü etkileniyorlar. Alkol bağımlıları, yüksek kilolu olanlar ya da çok zayıf olanlar ya da cilt hastalıkları olanlar sıcak çarpmalarından ciddi derecede etkilenen e, insanlar. Peki sıcak çarpmasında ne yapalım? Aslında sıcak çarpması olduğunu tahmin ettiğimiz en ufak bir semptomdan en ağır semptoma kadar bizim hastaneye gelmeden müdahale edebileceğimiz bazı durumlar var. Öncelikle sıcak çarptığını düşündüğümüz, işte ciddi anlamda sıvı kaybı olan, baş ağrısı olan, bulantısı olabilecek kişilerin gölgeye ve serin bir alana çekilmesi önerilir. Bununla alakalı kişilerden yardım alabilirsiniz ya da eğer sıcak çarptığını düşündüğünüz kişi kendindeyse, bilinci açıksa onu yürüterek de buraya alabilirsiniz. Ve sıcak çarptığını düşündüğümüz insanın kıyafetlerini mümkün olduğunca üzerinden çıkarıp serinlemesini sağlayın. Ve bir yöntemle bu kişinin özellikle bu sıcak çarpmasından etkilenmesini engelleyebilirsiniz. Buna biz buharlaştırma yöntemi diyoruz. Nasıl bir şey? Normal şartlarda sıcak çarpan kişiyi direkt bir klimanın önüne ya da bir vantilatörün önüne direkt bir şekilde koymak çok da mantıklı değil. O yüzden bu kişiye bir sıvı püskürterek hafif vücudunun ıslanmasını sağlayıp daha sonrasında vantilatöre ya da işte bir e, esen bir alana direkt değil de indirekt olarak, yani vantilatörü duvara yansıtıp o ortamda ılık bir serin hava akımı oluşturarak kişinin e, serinlemesini sağlayabiliriz. Burada yapmamamız gereken en önemli şey direkt buz uygulaması. Yani sıcak çarpan kişiye direkt olarak buz uygulaması bu kişide ciddi anlamda ekstra semptomlar oluşturabilir. Özellikle kalp hastaları ve yaşlı insanlar e, sıcak çarptıktan sonra direkt buz uygulamasından ciddi olarak etkilenebilirler. O yüzden bunu e, aklımızdan çıkarmamak lazım. Bir diğeri su kaybının engellenmesi gerekir. Yani eğer sıcak çarpmasından etkilendiğini düşündüğümüz, yani baş ağrısı olan, mide bulantısı olan, baş dönmesi olan hastanın sadece e, bu vücudunun soğutulması değil, ayrıca sıvı kaybının da engellenmesi için e, su içirmek bilinci açık, kendinde olan bir e, insan için e, doğru e, müdahalelerden biri olacaktır. Peki ne zaman hastaneye gideceğiz? Yani hemen sıcak çarpan bir hastayı hemen hastaneye götürmek mantıklı mı? Gerek yok şu an için. Bahsettiğimiz uygulamalara rağmen hasta düzelmiyor ya da kötüleşiyorsa, yani su içmeye çalıştınız, hayır su içemiyor, kusuyor.
Ya da baş ağrısı var ve baş ağrısı kötüleşiyor. Onun haricinde e, bebek veya yaşlı hastalarda bu tarzda uygulamalardan sonra hızla kötüleşen bir bilinç durumunu gördünüz. O zaman gerçekten de acil servislerimize başvurmanız gerekir. Konuşamayan, bilincinde tamamen kapanma olan kişiler hiç daha fazla beklet, bekletilmeden acil servislere getirilmeli. Ee, ve eğer ki bir evde ateş ölçerimiz vesairemiz varsa vücut sıcaklığı otuz dokuz kırk derecenin üstünde olan ve e, yaptığımız müdahalelere rağmen düşmeyen kişiler acil servislere başvurmalıdır. Peki biz bu sıcak çarpmalarından nasıl korunacağız? Yani önümüzdeki aylarımız yaz ayları. Ne yapmamız lazım? Kendimizle alakalı ne gibi önlemler alabiliriz? Bunlarla ilgili bazı konulardan bahsedelim. Özellikle riskli insanlar, az önce saydım işte tansiyon hastaları, şeker hastaları, onun haricinde işte altmış beş yaş üstündeki hastalar, bazı kritik ilaçları kullanan hastalarımız e, öğlen saatlerinde, yani bunu onla dört arası gibi düşünebiliriz. Sabah onla dört arasında güneş ışınlarının dik olarak geldiği dönemlerde dışarı çıkmama e, konusunda biraz temkinli e, davranmalılar. Onun haricinde sıcak ortamlarda veya e, güneşli bir e, yerde yazın mümkün olduğunca sentetik olmayan ince kıyafetleri tercih etmek sıcak çarpmasından bizi koruyacaktır. Güneş kremi kullanmak özellikle cilt hastalığı olanlarda ya da cildi çok beyaz olan e, insanlarda sıcak çarpmaları ve yanıkları engelleyeceğinden şiddetle tavsiye ettiğimiz başka bir konu. Şapka, şemsiye veya güneş gözlüğü kullanımı yine aynı şekilde bizi sıcak çarpmalarından koruyacak. Sıcak havalarda normal şartlarda içtiğinizden daha fazla su tüketmenizi kesinlikle tavsiye ederiz ve bu dönemlerde ağır yiyeceklerden uzak kalmanız sizler için doğru olacaktır. Ayrıca sadece güneş ışıkları veya güneşte değil, kapalı alanlarda çalışan ya da kapalı alanda bulunan insanlar mümkün olduğunca sıcaklık dengesini sağlayabilmek için e, bulundukları ortamı havalandırabilirse e, sıcak çarpmasından kendilerini korumuş olabilirler. Hepinize iyi günler, e, iyi haftalar diliyorum.